Aşk can yakıyor. Peki aşk neden can yakıyor? Ahir zamanın en büyük imtihanlarından biri aşk. Bir gence sorsan en büyük pişmanlığın ne desen aşk der. Ama %90 %95'i aşkından feryat ediyor, acı çekiyor. Bu bir kıza bir erkeğe olabildiği gibi bir arabaya, bir eve, bir oyuna da olabiliyor. Allah'ın vermiş olduğu bu sevme, şiddetli sevme özelliğini yanlış yerlere kullandığımız her an kalbin acı çekmesi ve parçalanması gayet normal. Ahir zamanın en büyük imtihanlarından biri aşk. Özellikle bir gence sorsan en büyük pişmanlığın ne desen aşk der. En büyük heyecanın, mutluluğun ne desen yine hakikatleri belki bilmediğinden dolayı yine aşk diyebilir. Ama %90 %95'i aşkından feryat ediyor, acı çekiyor. Bu bir kıza bir erkeğe olabildiği gibi bir arabaya, bir eve, bir oyuna da olabiliyor. Allah'ın vermiş olduğu bu sevme, şiddetli sevme özelliğini yanlış yerlere kullandığımız her an kalbin acı çekmesi ve parçalanması gayet normal. Acı çekiyorsak, kalbimiz acıyorsa demek ki yanlış giden bir şey var. Kullanma kılavuzuna aykırı hareket ediyoruz demektir. 5 kiloluk bir çamaşır makinesine sen 15 kilo atarsan o makinenin bozulduğunu, arıza verdiğini görebilirsin. Aynen bunun gibi de bize cihazatlar verilmiş. Akıl, kalp, ruh vesaire. Ve bunları nasıl kullanmamız gerektiği de bize öğretilmiş, söylenmiş. Aksi şekilde kullandığımızda koluna o acıdan jilet atan kişiler, %95'i damar olan aşk parçaları, kendini alkole vermeler, hayatını karartmalar artabiliyor. O zaman sevme özelliği niye verilmiş? Yani ben bunu bir kıza karşı, bir erkeğe karşı ya da bir nesneye karşı kullanmayacaksam kime karşı nasıl kullanacağım ya da bu kişileri sevmeyecek miyim? Tabii ki seveceğiz. Biz sıralamayı karıştırıyoruz. Mesele bu. Sonsuz sevme özelliği olan bir kalbimiz var. Bakın gerçekten sonsuz. Diğer cihazatlarımızın sınırları olabilir ama kalbimizin bir sınırı yok. 1 milyon tane şey sayabilirsin ben seviyorum dediğin. Dolayısıyla hadsiz sevme, yani sonsuz sevme özelliği olan bir kalple sonsuz olan sevilir. Peki ben bir kızı, bir erkeği sevmeyecek miyim? Oğlumu sevmeyecek miyim? Tabii ki seveceğiz. Zaten kalbe ilk başta Allah'ın sevgisi, aşkı konulduğunda diğerlerini de Allah namına seviyorsun. Çünkü o sevdiğin şeyler de Allah'ın cemalinin yansımaları. Birini seviyorsun, eşine aşık oluyorsun. O eşindeki o güzel ahlak Allah'ın isim ve sıfatlarının çok perdelerden geçmiş halinin yansıması. Yani sen aslında Allah'ın isim ve sıfatının yansımasına aşık oluyorsun. Ama sen o yansımaya değil de asıl menba'a döndüğünde, yani güneşin ışığının vurduğu yeri değil de direkt güneşi sevdiğinde zaten ortada sorun kalmıyor. Dolayısıyla o kalbe Allah aşkı girdiğinde senin arabanı sevmen de, evini sevmen de, çocuğunu sevmen de, karını, kocanı sevmen de Allah namına oluyor. Allah'ım senin nimetin olduğu için seviyorum. Allah'ım sen nasip ettin diye seviyorum demiş oluyorsun. Dolayısıyla bize verilen özellikler var. Aşk, merak, hırs, Öfke. Her birini yanlış kullandığımız için biz bu dünyada mutlu değiliz. Huzursuzuz ve yanlış kullanmaya devam edip bizi haramlara, günahlara götürürse bu dünyamız aldığı gibi ahiretimizde ağlayabilir. Peki nasıl kullanacağız? Allah'ın bize vermiş olduğu bu özellikler kötü değil. Biz kötüye kullanıyoruz. Öfke. Öfke iyi mi? Sorsan herkes der ki kötü bir şey. Hayır. Öfke Allah sana vermiş ki kendini koruyabil diye. Yani zalim karşısına geldiğinde öfkeni onu göster diye. Şeytana, nefsine öfkelen diye. Ama sen gidip bana omuz attı, bana yan baktı, bana şöyle söyledi diye karşı tarafa öfkelenir, kavgaya gider, cinayete kadar giderse olay, sen bunu kötüye kullandın demektir. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri bununla ilgili çok muazzam bir yer kaleme almış, çok güzel bir şekilde konuyu aydınlatıyor. Yavaş yavaş bu meseleye giriyoruz. Görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar, en mutlu, huzurlu, dünyayı bir misafirhaneye askeri telakki etsin, öyle de izan etsin ve ona göre hareket etsin. En bahtiyar kim görüyorsunuz Hazretleri? Bu dünya bir misafirhane, ebedi kalacağın yer değil. Ve o telakkiyle en büyük mertebe olan mertebe-i rızayı çabuk elde edebilir. Allah'ın rızasını çabuk elde edebilir. Kırılacak şişe bağısına daimi bir elmasın fiyatını vermez. İstikamet ve lezzet hayatını geçirir. Evet, dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Baki umur uhrevi ise gayet sağlam elmaslar kıymetindedir. İnsanın fıtratındaki şiddetli merak, merak etmemiz, hararetli muhabbet, o şiddetli aşk, dehşetli hırs, inatlı talep ve hakeza o şiddetli hissiyatlar umur-u uhreviyi kazanmak için verilmiştir. Bize bu özellikler ahireti kazanalım diye verilmiştir. O hissiyatı şiddetli bir surette fani, gelip geçici, umuru dünyeviye tercih etse, dünyalık şeyleri harcasa, fani ve kırılacak şişelere baki elmas fiyatlarını vermek demektir. Şu münasebetle bir nokta hatıra gelmiş söyleyeceğim şöyle ki, aşk şiddetli bir muhabbettir. Bak, aşk çok şiddetli bir sevgidir, muhabbettir. Fani mahbuplara, yani Allah dışındaki gelip geçici o fani mahbuplara müteveccih olduğu vakit, verildiği vakit ya o aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır, daimi bir azapta, acıda bırakır veya o mecazi mahbub, o mecazi sevgili, o şiddetli muhabbetin, o şiddetli aşkın, o sevginin fiyatına değmediği için baki mahbubu arattırır. Sonsuz sevilmesi gereken aşkı arattırır. Aşkı mecazi, aşkı hakiki inkılap eder. Mesela endişe istikbal ise herkeste var. Gelecek endişesi hepimizde var değil mi? Şiddetli bir surette endişe ettiği vakit bakar ki o endişe ettiği istikbale yetişmek için elinde senet yok. Yani endişe ettiğin o geleceğe yetişmek için elinde senet yok. Hem rızık cihetinde bir tahattüt altında ve kısa olan bir istikbal gelecek o şiddetli endişeye değmiyor. Ondan yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında tahattüt altına alınmamış bir istikbale teveccüh eder. Endişe ettiğin geleceğe gelme garantin yok ama ölüm kesin gelecek. Yani asıl endişeni kabirden sonraki hayata harcamak gerekiyor. Mesela şiddetli bir inat ile ehemmiyetsiz, önemsiz, zail, fani umurlara karşı hissiyatını sarf eder. Önemsiz şeylere şiddetli inat eder. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Hem zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat eder. Hem zararlı hem zehirli ama inat ediyor hala. Bakar ki bu kuvvetli his böyle şeyler için verilmemiş. Onu onlara sarf etmek Hikmet ve hakikate münafidir, mantıksızdır. Abes bir iştir. O şiddetli inadı, o lüzumsuz umuru zaliye vermeyip, gereksiz şeylere vermeyip, âli, yüksek ve baki olan hakiki imaniye, iman hakikatlerine, esasat İslamiye'ye ve hidamat uhreviye sarf eder. O hasreti rezil olan inadı mecazi, güzel ve âli bir hasret olan hakiki inada, yani hakta şiddetli sebaba inkılap eder. Değmeyen şeylere inat etmez de ahirete bakan yönlerde güzel şeylere inat etmeye başlar. İşte şu üç misal gibi insanlar insana verilen cihazat-ı maneviyeyi eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse, aşk değil mi? Aşk sana verilmiş. İşte bu cihazı nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse, kullansa, dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa ahlak-ı rezileye ve israfat ve abesiyete medar olur. Eğer hafiflerini dünya umuruna ve şiddetlilerini vezaif uhreviye, uhrevi vazifelere ve maneviye sarf etse ahlak-ı hamideye menşe, hikmet ve hakikate muvafık olarak saadet dairene, yani iki cihan saadetine medar olur. Demek ki bize verilen özellikler kötü özellikler değil. Allah bize çok güzel özellikler vermiş. Biz bunu kendi irademize kötüye kullanırsak burada biz suçluyuz. Allah bize aşk vermiş. Şiddetli bir muhabbet vermiş. Şiddetli bir şekilde Rabbimizi sevelim diye. Allah bize hırs vermiş, öfke vermiş. Bunların her birini bu dünyaya değil de ahirete kullanalım diye. Evet, ufak tefekleri bu dünyaya tabii ki vereceğiz. Tabii ki seveceğiz. Tabii ki bu dünya içinde helal dairede önemli hırsımız olacak. Ama asıl bu özelliklerimizin merkezinde ahiret olmazsa, Allah'a iman olmazsa o zaman acı çekiyoruz ve perişan oluyoruz. Aşk can yakıyor. Peki aşk neden can yakıyor? Aşkın neden can yaktığını bakın Bediüzzaman Hazretleri muazzam bir şekilde bizlere anlatıyor. Gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz güze ve kışa yer vermesi, gündüz akşam ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Eğer o fani ve geçici gençliğini iffetle hayrata, istikamet dairesinde sarf etse onunla ebedi baki gençliği kazanacağını bütün semavi fermanlar müjde veriyorlar. Eğer sefahate sarf etse, günahlara, haramlara sarf etse, nasıl ki bir dakika hiddet yüzünden bir katl, milyonlar dakika hapis cezasını çektirir, öyle de gayrimeşru dairedeki, haram dairedeki gençlik keyifleri ve lezzetleri ahiret mesuliyetinden, kabir azabından, zevalinden yani bitmesinden gelen teessüflerden, acılardan ve günahlardan ve dünyevi mücazatlarından, cezalarından başka aynı lezzet içinde o lezzetten ziyade daha fazla elemler, acılar olduğunu aklı başında her genç tecrübeyle tasdik eder. Sor herkese gerçekten evet ufacık lezzeti var abi, 1000 tokat yedim, 1000 acı çektim der. Mesela bakın burası çok önemli. Haram sevmekte bir kıskançlık elemi acısı, kıskançlık acısı ve firak elemi, ayrılık acısı ve mukabele görmemek elemi, sevdiğin kadar sevilmemek acısı gibi çok arızalar ile o cüzi ufacık lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer. Ve o gençliğin suistimaliyle gelen hastalıkla hastanelere, taşkınlıklarıyla hapishanelere, kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neşet eden meydana gelen sıkıntılarla meyhanelere, sefahethanelere veya mezaristana düşeceklerini bilmek istersen git hastanelerden, hapishanelerden, meyhanelerden, kabristandan sor. Elbette ekseriyetle çoğunlukla gençlerin gençliğini suistimalinden, gençliğini kötüye kullanmaktan ve taşkınlıklarından ve gayrimeşru keyiflerin, haram keyiflerin cezası olarak gelen tokatlardan Eyvahlar, ağlamalar, esefler işiteceksin. Zehirli bir bal örneği o kadar mükemmel bir örnek ki dışarıdan baktığında baldır o. İlk ağzına attığında yine bal sanırsın ama zehir vücuda dağıldıkça ölene kadar seni mahveder. Seni acı içinde bırakır. İşte haram aşk da böyle. Allah'ın haram kıldığı haram sevmek insanı bazen hapishanelere, bazen hastanelere, bazen meyhanelere düşürüp yiyip bitiriyor, mahvediyor. Peki biz nasıl seveceğiz o zaman? Doğru sevme yöntemi nedir? Okuyorum. Çok iyi dinleyelim. İnsan mahiyeti camiyeti itibariyle mevcudatın hemen ekserisiyle alakadardır. İnsan oluşumuz itibariyle birçok şeyle alakadarız. Bağımız var. Hem insanın mahiyeti camiasında hadsiz bir istidadı muhabbet derc edilmiştir. Bizim içimize sınırsız bir sevme özelliği derc edilmiş, koyulmuş. Onun için insan da umum mevcudata karşı bir muhabbet, bir sevgi, aşk besliyor. Koca dünyayı hanesi gibi seviyor. Ebedi cenneti bahçesi gibi muhabbet ediyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat, bak sevdiğin, aşık olduğun o mevcudat durmuyor, gidiyorlar. Firaktan, ayrılıktan daima azap çekiyor. Onun hadsiz, sınırsız muhabbeti, sevgisi hadsiz bir manevi azaba medar oluyor. O azabı çekmekte kabahat, kusur ona aittir. Çünkü kalbindeki hadsiz istidadı muhabbet, hadsiz, sınırsız bir cemali bakiye malik bir zata Allah tevcih etmek için verilmiş. Onu sevmek için verilmiş. O insan suistimal ederek, iradesini kötüye kullanarak muhabbeti, aşkı fani mevcudata, gelip geçici mevcudata sarf ettiği cihette kusur ediyor. Kusurun cezasını firakın, ayrılığın azabıyla çekiyor. İşte bu kusurdan teberri edip o fani mahbubattan katı alaka etmek, o mahbublar onu terk etmeden evvel o onları terk etmek cihetiyle mahbub bakiye hasr-ı muhabbeti ifade eden ya baki entel baki olan birinci cümlesi bakın ne diyor? Baki hakiki yalnız sensin. Allah'ım baki hakiki sensin, sonsuz olan sensin. Masiva senin dışındaki her şey fanidir. Fani olan elbette baki, sonsuz bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz manasını ifade ediyor. Madem o hassiz mahbubat fanidirler, o sevdiklerim fanidirler, gelip geçicidirler, beni bırakıp gidiyorlar. Onlar beni bırakmadan evvel ben onları ya baki entel baki demekle bırakıyorum. Yalnız sen bakisin ve senin ibkan ile, yani senin sayen ile mevcudat beka bulabildiğini bilip itikat ederim. Öyleyse senin muhabbetini onlar sevilir. Sevmeyecek miyim? Seveceksin. Allah'ı sevdikten sonra merak etme, Allah'ın muhabbetiyle o helal olan şeyleri sevmeye başlıyorsun. Yoksa alakayı kalbe layık değiller demektir. İşte bu halette kalp hadsiz mahbubattan vazgeçiyor. Hüsün ve cemalleri üstünde fanilik damgasını görür. Alakayı kalbi keser. Sevdiklerinin üstüne tabiri caizse fanilik damgaları var. Bitiyor, gidiyor, ayrılıyor, ölecek. Ondan vazgeçiyor. Eğer kesmezse, o alakayı kesmezse mahbupları adedince manevi cerihalar oluyor, acılar çekiyor. İkinci cümle olan ya baki entel baki o hadsiz cerihalara hem merhem hem tiryak oluyor. Yani ya baki, madem sen bakisin yeter, her şeye bedelsin. Madem sen varsın her şey Var demiş oluyoruz. Tabi bunu dilde değil, bunu fiiliyata da geçirmek lazım. Ya Baki Entel Baki sadece ağzımızdan çıkarmayacağız. Evet, dile dökeceğiz ama haram sevgilerimize set çektiğimizde bunu fiiliyata döküp asıl huzura kavuşan insanlardan olabiliriz. Bu aşk meselesi filmlerde ve dizilerde gösterildiği gibi kesinlikle değil. Hep toz pembe gösteriyorlar, hep güzel gösteriyorlar. Ama bu aşkın içine düşen gençlere bir gidin bir sorun. Düşen kişiler bunu çok iyi biliyor ki bunun çok ciddi bir elemi var. Bir kere haram olan işi yapıyorsun. Harama yaklaşıyorsun. Evlilik yaşın gelir. Evlilik durumunda olursun. Evet, şu an ben biriyle görüşebilsem, görüşmeye başlasam birkaç ay içinde evlenebilirim durumunda olursun. O zaman İslami usullerle kalbin ısındığı biriyle, bak yine söylüyorum, İslami çerçevede görüşebilirsin ve uyum sağlanırsa da evlenebilirsin. Ama öyle olmuyor ki. Lisede sevmeye başlıyorsun, aşık olmaya başlıyorsun, çıkmaya başlıyorsun. Üniversitede böyle devam ediyor. Soruyoruz kardeşi, ne zaman evlenebilirsin? Abi en az 2 yıl, 3 yıl diyor. Şimdi 2 yıl, 3 yıl boyunca sürekli harama girip sonra aynı kişiyle evlenip mutlu olmayı mı bekliyorsun? Mutlu olabilirsin. İstisnalar vardır ama istisnalar kaideyi bozmaz. Çünkü huzuru haramda arayanlara huzur haram olur. Bu gerçekten değişmez bir kaidedir. Şimdi birini seviyorsun, ondan ayrılman gerekiyor. Evet, biliyorsun bunu. Çünkü ruhun acı çekiyor ama bunu yapamıyorsun. Bunu yapmak için imanını kuvvetlendirmen gerekiyor. Taklidi imandaysan bundan vazgeçmen, uzaklaşman çok zor. Tahkiki imana geçmek için çabalamak gerekiyor. Özellikle çok tavsiye ediyorum, Risale-i Nur gibi bir eser okunması gerekiyor. Bakın içinde okuduğumuz bilgiler ne kadar muazzam bilgiler. Bu eser okundukça taklidi olan imanımız tahkiki imana, yani araştırarak iman etmeye döndükçe aklımız, kalbimiz, ruhumuz, vicdanımız, latifelerimiz doymaya başlayınca zaten sen haram olan şeyi yapmaya devam edemiyorsun. Uzaklaşıyorsun ve bitiriyorsun. Bu sefer asıl huzura doğru bir dönüş, bir lezzet almaya başlıyorsun. Çok net hatırlıyorum. Yaklaşık işte 10 sene, 11-12 sene önce tövbe edip hayatımı değiştirmeye çalıştığım noktalarda tam huzuru alamıyorum yine. Evet, okumaya başladım, ibadetlerimi yapıyorum vesaire. Ama kenarda köşede sıkıntılarım var. Bir yazı okumuştum. Kenarda köşede bıraktığın haramlar varsa helalin huzuruna varamazsın diye. Orada şimşekler çakmıştı. Yani ben ibadetlerimi yapayım ama işte şu haram da kenarda dursun. Zaten ufak tefek haramlarla olmuyor bu iş. Hepsine ses çekince elhamdülillah ciddi manada huzur nedir? Mutluluk nedir? Buna Rabbim eriştirdi. Benim gibi birçok etrafımda konuştuğum, gördüğüm birçok kardeşimi bu da Risale-i Nur eseri okuyup taklidi imanı tahkik imanı çevirerek oldu. Şiddetle okumanızı tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun.